Arkadaşlar şimdi evimizin yeni üyenizi tanıtacağım.
Evet arkadaşlar, evimizin yeni üyesi şu şekilde Ebrar'ın tabiri ile Çilek.
Evet.
Adını Ebrar koydu.
Öden adını bulamadım. O yüzden adını Çilek koydum.
Çilek ismini istedi Ebrar. O yüzden ismini Çilek koyduk bu şekilde.
Bu şekilde öden kaçıyor birden yerden kaçamıyor, halı var ya.
Evet. Şimdi şu da yem kutusu. Biz böyle bir kaba koyduk yem kutusunu.
Sakız yem kutusu da.
<laughs> Evet, şimdi yemi de şu şekilde arkadaşlar.
Evet. Şimdi
Size şöyle göstereyim.
ay kaşık nerede?
Burada burada. Şimdi bu büyükleri yemedi o sebepten ötürü
Küçük yiyecek.
evet küçüklerinden biraz atacağız içine. Ama bilmiyoruz şu an nasıl olur.
Küçük ya. Ama bilmiyoruz şu an. Ay küçük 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 küçükler.
Bir dakika arkadaşlar, şundan biraz şöyle şey yapmamız lazım. Evet, şöyle şu şekilde şu kadarcık.
Şu kadar
Ay, acaba fazla mı oldu? Şu an tam da şey yapamadım ama biraz daha bunun içinden alalım. Evet, şimdi şu şekilde oldu. Bunu şöyle Ebrar atacak. Bakalım yiyecek mi? Çünkü sabah attık böyle şey büyüklerden.
kalktım ya.
Hatta şurada <clears throat> arkadaşlar bakın. Şöyle bir tanesi şuydu.
Bir tane
Bir tanesi de buydu. Ama bunları yemedi.
ama küçükleri de yemiyor.
Şu anda açsa sanırım yer yani.
<clears throat> Yani yemiyor. Öğden karnı tokmuş. Öğden yemiyor bunları da.
Yemiyor mu şu anda da yine?
Yemiyor şu anda bile. Yoksa karnında kurt mu var ya?
Şu an yiyor gibi gözüküyor ama yemiyor sanırım.
Sanırım yemiyor. Bunları nasıl alacağız pislendi.
Şöyle size daha yakından göstermek gerekirse. Şöyle.
Gerekirse ama
Ay gitti. Şöyle gösterelim. Bu şekilde. Ebrar çok fazla atmayacağız ablacığım. Bu şekilde bu kadar yeter. Şu anlık. Ya içine attık ama yemiyor. Yine her zamanki gibi.
Yine de ama yemiyor.
Bekle Ebrar, dur. Bak bak, gel sen de kameradan izle. Daha yakın gözüküyor.
Evet.
Gel şimdi.
Evet arkadaşlar, çilek şu an karnı tokmuş.
Gel gel, bak bak kameradan.
O yüzden yemiyor.
Gel, gördün mü?
Balığımız şu an tok.
Gördün mü? <laughs>
Şu an balığımız tok karnı. O yüzden karnında kurt var. Evet.
Ebrar da çileği daha yakından gördü. Şöyle.
O yüzden onun ismini gökkuşağı koyduk.
Ebrar çileğe bak. Bak şimdi.
Şöyle.
Bak bak bak. Arkadaşlar çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Netlerse çok güzel olacak. Bayağı güzel.
Şu an yemiyor. Küçükler de yemiyor.
Evet.
İşte arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu ve beğendiyseniz görüşürüz.